Tarsus U altmış takımı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı Tarsus Şehir Stadyumunda antrenman yaparak coşkuyla kutladı. Günün önemini Başkan Nebih Maruf Güneşli yaptı.
Bugün günlerden gene özel ve güzel bir gün. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Cumhuriyetimizin, özgürlüğümüzün bugünlere taşınmasına vesile olan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle ve minnetle anıyoruz. Tüm şehitlerimizi, bu ülke için mücadele eden silahlı güçlerimizi, bu ülke için şehit olan bütün evlatlarımızı rahmetle, minnetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun. Zafer bayramımız kutlu olsun. Her seneye nasip olsun. Ülkemiz, cumhuriyetimiz her zaman var olsun.
İyi ki varsın Mustafa Kemal Atatürk.